Isparta'nın karayolu yatırımları konusunda Karayolları Bölge Müdürü Yardımcısı Suat Sümengel önemli açıklamalarda bulundu. Isparta-Antalya Dereboğazı yolu ve Isparta-Burdur Dostluk yolunda duble yol çalışmalarının devam ettiğini belirten Bölge Müdür Yardımcısı Sümengel çalışmaların detaylarını paylaştı. Bölge Müdür Yardımcısı Sümengel ilk olarak Isparta-Burdur Dostluk yolu hakkında konuştu. 14 kilometrelik yolun 9 kilometresini duble yol olarak faaliyete geçirdiklerini belirten Bölge Müdür Yardımcısı Sümengel, geriye kalan 5 kilometrenin 3,5 kilometresinin revizyonda olduğunu söyledi.
Isparta Dostluk yolumuz toplamı 14 kilometre olup bunun 8,8 kilometresi 2022 yılı itibarıyla Binder seviyesinde hizmete açılmıştır. Şu an ise bu 8,5 kilometrelik kesimin aşınma tabakası hizmetleri devam edip tamamlanacaktır. Kalan kısmının kilometre 3 ile 8 arasında ise toprak ve sanat yapıları imalatları devam etmekte. Burdur kesiminde bulunan 3,5 kilometrelik kesimde ise bir proje revizyonu gündeme gelmiştir. O da projede revizyonu tamamlanmıştır. Şu an onay aşamasında.
Revizyonla ne yaptınız? Yani normal viyadük çalışması olacaktı, öyle mi?
Mevcut projesinde viyadük vardı. O viyadüğü biz bir nebze yarma tarafına aldık, güney cepheye aldık. Daha yapılabilir, daha ekonomik hale getirebilip yarma ve dolguyla, küçük sanat yapılarıyla geçmeyi hedefledik ve hizmete girmesinin daha çabuk olabileceğini hesapladık. Hem ekonomik olarak hem de hizmet aşamasında zamandan kazanalım istedik. 14 kilometrelik yolun 9 kilometresi bitti. Yuvarlak olarak söyleyecek olursak geriye 5 kilometrelik kesimi kaldı. Bu 5 kilometrenin 3,5 kilometrelik kısmı revizyona giren kısım, o 1,5 kilometre kesimde de zaten toprak işleri ve sanat yapıları da devam ediyor. Onlar da bittiğinde parça parça hizmete alınacak.
Isparta-Antalya Dereboğazı yolunun yatırım programında olduğunu ancak revizyon için ödenek beklediklerini söyleyen Bölge Müdür Yardımcısı Sümengel, 104 kilometrelik yolun 37 kilometresinin duble yolu olduğunu belirterek kalan 67 kilometreyi bir bütün olarak ele aldığımız için durumu genel müdürlüğümüz değerlendirecek dedi.
Dereboğazı yolunda yaklaşık 104 kilometrelik bir yolumuzdur. Bunun 37 kilometresi Isparta ve Antalya bölgesinde olmak üzere duble olarak hizmet etmekte. Geri kalan 67 kilometrelik bölümünü bir bütün olarak düşünüyoruz biz bunu. Ve Antalya kısmında, Burdur kısmında ufak çaplı revizyonlar yapıldı ve tamamlandı bunlar da ve genel müdürlüğümüze dokümanları gönderildi. Genel müdürlüğümüz tarafından değerlendirilecek.